Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Outlook Web imza ekleme sorununa sizlerle birlikte bakacağız. Siz de böyle videolardan daha çok istiyorsanız kanalımıza abone olabilir, videolarımıza like atabilirsiniz. Web üzerinde Outlook'a oturum açın. Ayarlar, tüm Outlook ayarlarını görüntüle, oluştur ve yanıtlaya gidin. E-posta imzasının altında imzanızı yazın ve sağlanan biçimlendirme seçeneklerini kullanarak görünümü, görünümünü değiştirin. Bitirdiğinizde kaydedi seçin. Evet, bugün sizlerle birlikte Outlook web imza ekleme sorununa sizlerle birlikte baktık. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftaki beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize sağlıcakla bakın.